Bu videoda size Mercedes-Benz UNIMOG yapımını göstereceğim. Normalde askeri araç olarak kullanılan bu kamyonu karavan, camper şeklinde yaptım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve destek olmak için videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Önce şablonları çıkartalım. Şablonda değişiklik yapmak istiyorum. Bu arka kısmını karavan şeklinde, kamp aracı, camper şeklinde yapmak istiyorum. Ve bu ön kısmı da iki bin on modelin ızgarasıyla değiştireceğim. Kasasında bir değişiklik yok. Sadece ön görüntüsündeki bu ızgaralar daha modern olmuş. Bu şekilde olması gerekiyor. Arkasında bir tane pencere, bir de bu üstünde biraz genişletme olacak. Burası tek parça olacak. Bir gerçek bir karavan gibi olacak. Öyleyse başlayalım. Şöyle çizimlerimizi yapmaya başlayalım. Ön kısmı bu şekilde kestim. Arka kısmı da bu şekilde kestim. Arkadaki arabanın şasisini e, arabanın yüksekliği kadar çubuklarla oluşturalım. iki santimlik çubuklarla arabanın şu şasi kısmını oluşturarak başlayacağım. Şu sandıklara filan e, şasiyi yaptıktan sonra boyutuna göre yapabiliriz.
Askeri araçtan kamp aracına çevirdiğimiz için bir şeyler ekleyip çıkarttık. Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle bu üst kısımda normalinde böyle koruma var. Askeri araç olduğu için buradan çıkan insanı koruması için koruma demirleri var. Biz kamp aracına çevirdiğimiz için daha güzel gözükmesi için onu yapmadım. Bir de burasında normalinde yedek teker var. Ee, şu şekilde hafif içe gömülü. Orayı da yapmadım. Oranın yerine yaptığımız kamp aracının, yani yaşam alanının, kamp bölümünün e, kapısı var. Buraya basamaklarını ekleyeceğim. Buraya çamurluğu ekleyeceğiz. Çamurluğu eklediğimizde tam üstüne denk gelecek şekilde yapmayı düşünüyorum. Bir de şu kapı kısmını göstereyim.
En dış katmanını kesmedim. İç katmanını kestim. Gerçek kapı gibi açılıp kapanabiliyor. Pencereleri de aynı şekilde öyle yaptım. İç kesik, dışı kesik değil. Şöyle. Öyleyse devam edelim.